Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda önce 11-0 yenmiştik. Çok kolay dedik. O yüzden bu sefer amatör değil. Ha, yarı pro, yarı pro. Geri dön, geri dön. Yarı pro yapacağız. Bir de kaybetmeyelim de. Bundan sonrakinde kutu açacağız. Yani başka zaten seçemiyoruz orada. Bunu mu seçsem, bunu mu seçsem? Bu daha güzel geliyor bana. Onlar da bu beyaz olsun. Oyna. Yarı prodayız. Sanki onların adamlar biraz daha iyi miydi? Arkadaşlar biz kesin kaybettik. Bunlar bizi yer bitirir. Bunları kim yener? Ver pası. Biz bunları nasıl yeneceğiz? Hepsi 90'dan aşağı değil. 95'ten aşağı yok. Yani 91 adam aldı. Heh. Gidiyor şimdi gole. Kesin gol. Yenildik, yenildik. Aa, yenilmedik. Aa, çok şaşırıyorum. Bir de yarı prodayız. Ya niye yarı pro yaptım ben? Bir anda çok zorlaştı çünkü. Baksanıza. Kaleci değmedi. Ben bir gol yiyip ya da gol atıp Arkadaşlar gol attım. En iyi takımlardan birini attım herhalde. Hem de yarı prodaydık. Golümü izleyin. Kaleci öne çıktı ve ben çok iyi bir gol attım. Andro Silva. Andre'ymiş.
Yine girdi kutuya.
Daha da video açık ha. Haberin olsun. Hep gol geliyor. Gol. Gol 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 gol.
Gel. Kara.
Muhteşem bir gol. Ya yanlışlıkla yarıya geldi. Yo.
Hop. Allah, alamadık. Aldık. Arkadaşlar golü atmam lazım. Aa, kara geldi. Aha, ver pası. Ver pası, ver pası. Ne? Oy. Olmadı. Allah. Adamları görüyorsunuz mu? Adam ta nereden çekti? Baksanıza bak. Adam ta oradan. Yani normal en iyi takım. Benim yapacak bir şeyim mi var bunların karşısında? Hop, hayır. Aha, aha, aha. Gole gidiyoruz mu? Gol. Kaleciden gol attık. Ben bir tane daha gol atacağım. Videoyu durduruyorum, geliyorum. Arkadaşlar onlar bize penaltı çekiyor, bize. Hayır, penaltı değil. Uzaktan çekecekler. İnşallah bizim kaleci tutar. Yanlışlıkla sarı kart yedim. Oo, hem de çok zor bir pozisyon. Oho, nasıl? Durun arkadaşlar, galiba bizim adam kendi kalesine gol attı. Bizim adam kendi kalesine gol attı ya. Bakın şimdi izleyin. Nasıl gol olmuş. O, benim adam orada. Hop çarpıyor. Yok be, onların adam kafa vurmuş. Onların adam vurmuş. Tamam, ben gol yemeyeyim, gol atmaya çalışayım. Şimdi benden top çıktı. Korner gitti onlara. Gol yememem lazım. Daha da videodayım, haberin olsun. Evet, yedim gol. 3-3. 4-3 yapmam bunu. 4-3 yapmam lazım. Niye 3-3 ya? Ne güzel eşit değildi. Hop, al topu.
Allah gol. Golü atarlar şimdi. Ya. Ne oldu? Tamam başlat. Gol yiyorduk. Vur. Tamam olmadı. Of. Şimdi gol yiyeceğiz. Allah. Oy atıyorlardı. Atmasınlar, biz atalım biz. Eyvah. Ah, aldık aldık ver. Hayır. Bu faaldi. Faaldi. Ya ama. 4-3 onlar yendi. Bari eşitlik olsaydı. 4-4 yapalım bari penaltılara kalırız. Nasıl 4-4 yapacağız ki? Çok zor adamlar. Bak gene aldılar. Onlar aldı mı zaten golü atıyor. Eyvah yandık yandık. Hop tamam. Hayır. Aa, nasıl ya? Bizim kullanmamız lazım. Onlar çıkarıyor. Allah. Ya tutup dursana. Allah düştük düştük. Of. Of. Aha aha aha. Aha gol geliyor. Gol mü? Gol mü? Hayır. Nasıl ya? Kaleciye değdi. Hakem hile yapıyor. Benim golü atmam lazım. Nasıl ya? Ben bu golü atamayacağım herhalde. Faul.
Ah, bu faul değil. Nasıl faul ya? Kırmızı mı? İki tane sarı kart mı? Eh ya. Kaybedeceğiz. Ya da penaltıya kalsın. Penaltı, penaltı. Penaltı, penaltı. Penaltı. Bir dur da penaltıya kalalım. Allah. Bunlar güçlüymüş. Bir durdurayım. Tamam. Devam. Hop. Ver. Geri versene. Ah, aldık. Ver. Heh. Tamam. Onu tut artık. Nasıl ya? Niye tutuyor ki? Hop aldım. Aldım aldım. Ya. Yeter ama. Aha, aha, aha. Nasıl o? Onun çıkması lazımdı. Hayır. 4-3 yenileceğiz. Yapacak bir şey yok. Belki son dakikada penaltıya kalırız. Kalamayacağız. 5-0. Aa, ben dedim 5-3. Onlar hep kornerden attı bugünleri. Hep. Hepsini kornerden attılar ya. Artık atsam da işe yaramıyor. Ya nasıl tutamıyorsun onu? Hop. Aldım. Aldım. Faul ama ya. Kaç kere faul yaptılar. Saymadı hakem. Hop. Hoppala. Faul ama faul faul. Tamam, onlardan çıktı bu. Böyle gitsin böyle. Oraya hedef alıyorum. Bu nereye gidiyor? Evet, bitti. Kaybettik. Ama takım çok güçlüydü.
443 kazanmışız. İyi. İleri. İleri, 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 ileri. Tamam. Aa, tam 1500 oldu. Herkese bay bay. Bir dahaki videoda kutu açıyoruz.